Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber benim konuşan Tom'um, pardon ne konuşan Tom'um, Hekim adlı bir oyun oynuyoruz. Bu arkadaşlar herhalde herkes biliyordur. Oynamayanlar var ama içinde ben çok küçükken oynamıştım. Dedim bir daha oynayayım. Çok küçükken oynadım bunu arkadaşlar. Ne bu dört beş yaşlarında falan çok oynadım. Ana Hank'imizin tuvaleti gelmiş. Oğlum niye oraya işiyorsun? Tuvalete işesene lan, niye oraya işiyorsun? Neyse yazamda duş alalım. Ana Hank'imiz dört girdi. dört yaşına, yani dört yaşına. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Sen acıkmışsın. Gel lan sana bir şey daha yedirek. Şöyle bir şeyler alalım marketten. Başka ne varmış? Ha, bunlar kilitli. Ah, tamam. Evet. Ama gel sen mutlu değil misin? Gel sen mutlu olman için birazcık oyun oynayalım. Oyuncak şehri oynayacağım. Acaba nasıl bir oyundu? Hatırlamıyorum ya. Aa, bunu hatırlıyorum. Aa, pardon pardon hatırladım ya. Hatırladım ben bu oyunu arkadaşlar. Küçükken çok oynadım ben bunu. Ee, şurada. Şöyle bekle. Nasıl yapacağız? Heh, şöyle. Şurada. Aa bak şöyle yapabiliriz. Evet. Bakın arkadaşlar şunlara değmemiz lazım. Şu sivri dikenli canavarlara. Minik minik canavarlara değmemeniz lazım. Yoksa oyunu kaybediyorsunuz. Eğer onları değerseniz oyunu kaybediyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ee, bilmeyenler için söyledim tabi. Bu oyunu isterseniz Google Play'den veya App Store'dan indirebilirsiniz. iPhone kullanıyorsanız App Store'dan, Android kullanıyorsanız da Google Play'den indirebilirsiniz.
Ha şöyle. Hop. Şöyle. Ee, ha bak şöyle. Ha bak şöyle. Oğlum ben çok çok iyiyim ya. Oğlum, oyun gittikçe zorlaşıyor. Ama bu kadar da zor olduğunu düşünmemiştim. Hop. Birazcık zormuş. Evet, neden zor bilmiyorum. Herhalde oyun bize böyle bir şey hatırlattı. Kardeşim dedi sen, senin oyunun çok kolay dedi. Senin oyunu birazcık zorlaştırak dedi. Oyunun herhalde yönetmeni bana böyle bir şey verdi. Ha. Hop. Şöyle şuradan da o kazanacağım lan ben. Oyun bitti. Evet. Lan niye sıfır kazanmışız? Lan niye sıfır kazandık oğlum? Başka bir şey oynayalım. Gel bakalım sana başka ne yapalım. Aha beş yaşına girdi. Evet. Küçük çocuk. Evet, küçük çocuk oldu. Artık bebeklikten çıktı. Ya oğlum sen çok kirlenmişsin. Seni bir yıkayacağız. Şöyle sabunlayalım. Hop. Şöyle yıkayalım. Tamam. Ne, gel bakalım sana başka ne yaptıralım. Seni birazcık şeye götürelim buraya. Buraya yeni şeyler ekleyelim. Hmm. Ne oluyor lan? Aha. Hop şöyle fotoğrafını çekelim. İksiri kullan ve hayvanları an anında çek. Leopar. O. Mağara adamı kıyafeti. O. Bayağı güzelmiş ya. Yok bunu çekmiştik. Başka birisini çekelim. Şu kargayı çekelim. Kaka duymuş bu. Yeni nesil o.
Evet. Gel şunu da çekelim. Neymiş bu da? Mavi papağan. Evet. Şimdi devam edelim. Aha. Bir bildirim gelmiş. Bakalım ne? Ee, ne var şimdi burada, bir şey yok. Hop. Fil. Tamam. Tamam arkadaşlar. Gidelim. Biz başka bir şeyler yapalım. Gel için. Sana ne yaptıralım? Aa, ne buradan bir me mesaj gelmiş. Neymiş lan bu? Hadi lan. Ha, şu vaşak gelmiş. Ha, fark etmemişim lan. Ne kadar da küçük bir hayvan. Fark edilmeyecek kadar küçük. Evet. Bekleyin şöyle. Herhalde başka da bir şey yok. Tamam. Gel bakalım ya. Şimdi seninle birkaç tane daha oyun oynayalım. Aa, meyve patlaması. Ben bunu çok seviyordum. Böyle şey. Hop. İlk başlarda böyle ama sonra daha da fazla. Lan oğlum yetişemedik ya. Aa. Şu arkadaşlar şeyleri almalıyız. Bekleyin. Şuraya şöyle. Lan yanlış yere ateş ettim. Aa, evet. Tamamdır şimdi. Ama bak hep yanlış yere ateş ediyorum. Ama neyse ki vuruyor, vuruluyor. Bakın şuraya şöyle ateş etmem lazım. Aha, bir altın çıktı. Şuraya da ateş edelim. Evet. Allah'ım inşallah oraya da gelir. Ay. Bekleyin arkadaşlar, şöyle şuraya yapalım. Yes. Oh, iyi oldu, iyi. Hop şöyle. Devam edelim. Hop. Ya da arkadaşlar ben bu oyuna çıkacağım. Başka oyunlara gireceğim. Bakalım başka hangi oyun varmış. Maymunu tut. Bu ne?
Evet. Evet. Bruh. Lan bu oyun çok zormuş ya. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Videomuza like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar sizin sayenizde sekiz yüz abone olmak üzereyiz. Lütfen herkes like atıp abone olmayı unutmasın. Size çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.